Waiting for the signal.
Alışma bana. Ne yapacağım belli olmaz. Bugün varım, yarın birden yok olurum. Dokunma bana. Kapanmamış yaralarla doluyum. Canımı acıtma. Bir yara da sen açma. Sevme beni. Yoğun duygularımda kaybolursun. Tutuştururum. İsteme beni. Yasaklarla boğuşursun. Engellerle doluyum. Çözmeye çalışma sakın. Seninle karışır, iyice kör düğüm olurum. Anlama beni. Ben kendimi anlarım. Ben böyle mutluyum. Aşkı yaşatmamı isteme asla. Ben aşka yıllardır inanmıyorum. Güveniyorsan kendine, inandır beni aşkın varlığına. Sonucunda öyle bir aşk yaşatırım ki vazgeçemezsin, tutkun olurum. Uğraşma, dindiremezsin isyanımı. Neye kızacağım, üzüleceğim, sevineceğim belli olmaz benim. Değişirim bir anda, tanıyamazsın. Hissetmeden kapılırsın rüzgarıma. Çeşidim olursun. Git, istersen karıştırma kafanı. Dur, demem, beni çözemediysen eğer. Seviyorsan tut beni sımsıkı. Tutabiliyorsan seviliyorsundur zaten. An olur, bazen ben bile tutamam kendimi. Güvenme, güven sağlamadıysan sağ gösterip sol vururum. Korkak mısın sen de? Acıtırım canını.